Özdeş X Y Z saksı bitkileri şekildeki ortamlarda bir süre bekletiliyor. Bitkiler on iki saat boyunca bu ortamlarda tutulduğuna göre yorumlarından hangileri doğrudur? bir. K bitkisinin kütlesinde artış olur. K bitkisinin kütlesinde artış olması için fotosentez yapması gerekmektedir ve havadan karbondioksiti alarak oksijen gazı verir. Çünkü bitki sulanıyor ve güneş ışığı alan bir yerde bekletiliyor. Bu nedenle güneş ışığı yaprakları aracılığıyla alarak, evet, suyu da kullanarak karbondioksiti alarak fotosentez yapabilir. Böylece bitki kütlesinde artış olur diyebiliriz. iki. L bitkisi ortamdaki oksijeni kullanabilir. Ortamda oksijen gazı olduğunda karanlık bir ortamda olduğunu ve bitkinin sulandığını söylemiş. Oksijen gazını alacaktır ve karbondioksit gazı olarak açığa çıkacaktır ve bitki karanlık ortamda oksijenli solunum yapacaktır deriz. İkinci ifademiz doğrudur. üç. M bitkisi ortamdan gaz alışverişi yapamaz. Evet, bitki sulanmıyor. Güneş ışığı alan ortamda bekletiliyor. Ee, ortamda gaz alışverişinin yapması için burada e, güneş ışığı aldığı bir yerde fotosentez yaptığını söylersek, fotosentez için e, suya ihtiyaç vardır. Ve e, bitkinin sulanmadığından bahsettiği için bitki fotosentez yapmayacaktır. Yani karbondioksit alıp oksijen gazı vermeyecektir. Bu nedenle üçüncü ifademiz doğru olacaktır. Cevabımız D'dir.